Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Benim, benim ismim Hüseyin Kutay Çakır. Roblox olmayı severim. Böyle canavarları da severim. Okulda çok biraz sıkılıyorum ama bugün bana aşı yaptılar. Gördüğünüz gibi. Doğrusu kan aldılar benden. Alırken bayağı bir ağladım ama biraz geçirdim. Bu ilk kan almamdı bugün. Çok dağınık bir çocuğumdur. Ama yine de hayalimde pilot olmayı istiyordum ama YouTuber oldum artık. Kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.